Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arabada yirmi dört saat kalacağız. Şimdi arabamıza geçelim.
Tam geç.
Hadi gel. Gel. Oraya zoom yapıyorsun biliyorum. Hadi ya. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, arabamıza geldik. Önce beş tane domatesim var. Sonra bir tane muzum var. Sonra da bir tane elmam var. Burada böyle bir tane suyum var. Şu an saat on iki. Şu an acıktım. Muzumun birini yiyeceğim. Biraz da uzanıyorum şimdi. Zaman geçmiyor. Gece şu an üç oldu. Bakalım sabah saat kaçta aydınlanacak. Şimdi biraz uyuyorum. Sabah görüşmek üzere. Nasıl yaptın ama bir anlatsana. Nasıl yaptın? Arkadaşlar şimdi sabah oldu. Gece biraz üşümüşüm. Beş tane domatesim, bir tane muzum vardı, onu yemiştim. Bir de elmam vardı. Onları gece yedim. Hmm. Sırtım falan çok ağrımış. Bir an önce eve gitmek istiyorum. Hmm.
Çok yorgunum. Bir an önce eve gitmek istiyorum. Şimdi eve gidiyorum. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.